Eğer kaçmasaydı bu olaylar bu kadar Türkiye'nin gündemine gelmeyecekti.
Evet, kaçmasaydı.
Değil mi? Kaçmasaydı. Yani bu süreci hani kimler bu akıllı verdiyse çok merak ediyorum. Kimler gerçekten hani sen işte yurt dışına kaç, şöyle olsun böyle olsun bu akıllı verdiyse o kişiler hem çocuğun hem de hani bu ailenin hayatını asıl mahveden kişilerdir. Kim akıl veriyorsa bu şekilde. Çünkü kaçmasaydı hani çok yine hala özür diliyorum. Belki insanlar şimdi buradan eleştireceklerdir. Bizim kanunlarımız anlamında. Bu tarz olaylarda yaşı küçük çocuklarda hani adalet ön kapıdan girip arka kapıdan çıkabilecek derecede az cezalar veriyordu.
Evet.
Yani eleştirdiğimiz hani bir şey.
Tartışılıyordu. Aynen.
Hani Somali Cumhurbaşkanı'nın çocuğunu gördük.
Evet.
Cezaevine mi girdi?
Hiç.
Ve sonuçta hani yaşı büyük biriydi.
Evet.
Şimdi diyorum işte maalesef ki bu tarz böyle hani kazalı, ölümlü kazalarda bizim yargımız hani ön kapıdan girip arka kapıdan çık üzerine. Hele hele bu çocuk, hala söylüyorum bu çocuk hata yapabilir. Bizim bu çocuğa ikinci bir şans vermemiz lazım.
Kesinlikle. Daha 16 yaşında.
Anladın mı? 16 yaşında bir çocuktan bahsediyoruz. Hani bu çocuk hani burada kızdığımız nokta ailesi, çok özür diliyorum. Hani bunu söylemek bana düşmez ama hani belki şımarıkça büyütmüş de olabilir. Hani Allah hiç kimseyi çocuklarıyla sınamasın.
Hı hı.
Ama hani burada hani şöyle bir şey var. Evet hani annesi babasının çocuğunun cezaevine hani girmesini hiçbir anne baba çocuğunun cezaevine girmesini istemez. Ama çocuğunun hayatını daha da kaosa sokacak eylemler yapmanızı da kimse istemez.
Evet. Kesin.
Şu anki çocuğun yani belki bu kadar büyümemiş olsaydı bu çocuğun bu olayını sadece yakın çevresindeki arkadaşları bilir. Artık bu çocuğu bütün Türkiye tanıyor.
Kesinlikle. Ve bu çocuğun bir hayatı olacak.
Hani yarın bir gün, yarın bir gün, yarın bir gün bu çocuk bir 10 sene sonra da hayatın önüne hep bu çıkacak. Yani bu çocuk adını bir yerde söylediği zaman aa sen şu insanın ölümüne sebebiyet vermemiş miydin diyecek.
Evet. Şimdi ölümlü kazaya neden olan Eylem Tok hakkında basın mensupları gün boyunca, pardon Eylem Tok'un oğlu TC hakkında basın mensupları dün birçok ünlü avukatı, hukukçuyu da aradı. Bunların arasında Rezan Epözdemir de vardı. Ve Rezan Epözdemir bu konuda bir açıklama yaptı. Cevap vermeye çalışıyorum ama bir defa da buradan hukuki boyutunu yazayım diye bir tweet attı. Eylem Tok'un suç işleyen oğlunu yurt dışına kaçırmasıyla ilgili TCK'nın 283'te düzenlenen suçluyu kayırma suçundan ötürü yargılanacak. Suç işleyen kişinin kaçmasını sağlaması sebebiyle TCK 283 uyarınca hakkında soruşturma yürütülecek diyor.
Şimdi zaten dün bununla ilgili olarak hemen şeyi söyleyeyim. Yani İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı zaten açıklama yapmıştı. <clears throat> TC hakkında yani bir kişinin ölümüyle birlikte birden fazla kişinin yaralanması sebebiyet vermek zorunda TCK'nın 85'e 2 yani taksirli adam öldürmek.
Evet. Evet.
O yüzden söyledim. Şüpheli ET hakkında da TCK 283'e Taksim 1 yakalama kararı çıkartılmıştır diyor. Yani aslında baktığımız zaman ikisiyle ilgili de birer bir suç maddesi var.
Evet.
Hani diyoruz ya bu süreci hani adalete teslim olmak yerine biz nasıl daha kaotik bir hale sokabiliriz diye aile elinden gelen her şeyi yapıyor. Acılı ailenin de acısını daha fazla arttırarak o acının öfkeye dönmesine neden oluyor.
Evet.
Oysa ki hani yapacakları hani belliydi. Diyorum baba keşke cenazeye gitseydi.
Kesinlikle.
Keşke cenazeye gitseydi. Babanın elini sıksaydı.
Evet.
Tamam mı? Ben de istemezdim. Çocuğunuz çocuğumuzdur. Artık torununuz benim de torunumdur. Benim de çocuğumdur. Hani dersin hani acılı ailenin bir acısını paylaşmaya gidin.
Kesinlikle.
Sana orada birisi laf da söylese, hakaret de etse acılı ailelerdir. Her şeyde başım üstüne dersin. Sonuçta hani doğu kültüründen gelen bir ailesiniz ve taziyeye bu anlamda gitmek mecburiyetindeydin.
Kesinlikle.
Cenazeye katılmak mecburiyetindeydin. Ama bunu yapmayıp bu şekilde bir eylemde bulunduğunuz zaman da doğal olarak da insanlar acısını yaşayamıyor. O acı öfkeye dönüyor ve bütün Türkiye adalet istiyor. Bütün Türkiye diyor ki paramı adalet mi kazanacak diyor.
Kesinlikle.
Klasik klasik
Umarız adalet.
Tabii ki yani.
denklem değil mi? Para mı, adalet mi? Ne yaparsa.
Biz adaletten yanayız. Adalet kazanacak.
Evet, adalet her zaman kazanır.
Adalet kazanacak.
Yanlış her zaman günün sonunda bedelini öder. Bu dünyada siz bir anneyi yaralı bırakırsanız, bir çocuğu babasız bırakırsanız, orada acıya da bir taraftan seyirci kalırsanız, sevgili Eylem Tok ve eski eşi, buradan sesleniyorum yine, hayatınızda hiçbir işiniz sağlıklı ve rast gitmez. Yani bu dünyada halden anlayıp acıya seyirci kalmamak. Hep söylediğim şey. Az önce uzun bir derin sessizliğe büründüm. Sebebi kafamda deli sorular, böyle başka duygulara gidip geldim. Şimdi yine bir kaza haberiyle devam ediyoruz. Ne yazık ki 80'ler dizisinde Zafer karakterini canlandıran tiyatro oyuncusu Efe Deprem ne yazık ki Kağıthane D100 karayolunda motosikletiyle bariyerlere çarparak 41 yaşında hayatını kaybetti.
80'ler dizisinde Zafer karakterini canlandıran tiyatro oyuncusu Efe Deprem, Kağıthane D100 karayolunda motosikletiyle bariyerlere çarparak 41 yaşında hayatını kaybetti. Kaza D100 karayolu Çağlayan metrobüs durağı yakınında Mecidiyeköy istikametinde saat 19.30 sıralarında meydana geldi. Efe Deprem kullandığı motosikletin hakimiyetini kaybederek bariyerlere çarptı. Çarpmanın etkisiyle savrulan Deprem kazada ağır yaralandı. Kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Oyuncunun eşi Burcu Altın Deprem sosyal medya hesabında acı haberi duyurdu. 80'ler dizisinde canlandırdığı Zafer karakteriyle tanınan Efe Deprem, Badem Şekeri, Veda, Bir Gece, Sevimli Tehlike, Evim Sensin, Sürgün Hayatlar, Eve Dönüş ve Pulsar gibi yapımlarda rol aldı. Efe Deprem son olarak İbrahim Büyükak'la Yasemin Sakallıoğlu'nun başrollerini paylaştığı Mutluyuz filminde rol almıştı.
Efe Deprem son yolculuğuna uğurlandı. Acılı ve kederli ailesine başsağlığı diliyoruz ve büyük sabır diliyoruz.
Allah'tan rahmet diliyoruz. Sabır, sabır.
Sabır. Şimdi Emrullah'la çok önemli yayınlara imza atmıştık. Çünkü biliyorsunuz 5 Kasım'da cezaevine giren Dilan Polat soruşturmasında öncesinde, tam ortasında ve sonrasında tüm gelişmeleri Emrullah'tan almıştık. Son bir soralım şimdi, durumları nedir? Sen buradayken bu sorudan ve seni görünce kaçış yok.
Bu sorudan kaçış yok galiba.
Durumları nedir?
Evet, herkes bana soruyor. Sokakta da onu soruyorlar.
Evet, Haziran'da çıkacaklar, yaz sonu çıkacaklar, yakında çıkacaklar.
Sizin yayınınızda astrolog şey demiş, yakında çıkacak demişti. Ben astroloğu yok yakında.
Yakında çıkacak demişti. Çıkmadı, dün belirttik. O da öyle köpürmüş durmuş bize ama önemli değil.
Çıkamam. Bir süre daha cezaevindeler. Henüz daha iddianame de bitmedi. Doğal olarak MASAK raporları da gelmedi. Bazen işte sosyal medyada işte şimdi çıkıyor, şu zaman çıkıyor, 15 güne çıkıyor, bir aya çıkıyor.
Ha.
Bunların bütüsü yalan. Ben yakın zamanda tahliye olmasını beklemiyorum.
Evet.
Yakın zamanda tahliye olmayacak.
Daha zaman var yani.
Hatta ve hatta MASAK raporu geldikten sonra bu soruşturmalar daha da büyüyecek. Yani insanlar şunu sanmasınlar. Ha işte hani savcı da emekli oldu. Artık bu konular da kapandı. İşte hani işte sadece Dilan Polat'a kaldı. Hayır, Dilan Polat'a kalmadı. Bu soruşturmaların daha devamı gelecek.
Tahmini bir görüşün var mı?
Sadece tahmini görüş belirtmeyeyim de yani hani yakın diyelim.
Ha,
Evet.
Yakın ama yakın diyelim sadece.
yakın derken? Tamam.
Yakın derken raporun ortaya çıkması yakın ama onların
Tabii tabii. Yani ve olaylar biz yakın zamanda yine gündemimizde fenomenler ve güzellik merkezleri olur.
Dilan Polat. Hı.
Yine biliyorsun bir süre yayınlara hani çıkmıyordum.
Evet.
Yine fenomenlerle ilgili yakın zamanda burada bir yayın yaparız.
Bir Şampiyonlar Ligi masası gelir gene buraya.
Buradan ben bir...
Bakalım. Bakalım. Yakındır öyle söyleyelim yani.
Evet.
Evet.
Ne yapalım? Peki sana verdiğim bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Çok çok teşekkür ederiz bu arada.
Bugün farklı konuları da konuştuk.
Çok sağ ol.